Memur mu olmak isterdiniz yoksa kendi işinizi mi kurmak isterdiniz diye sorduk. İşte mikrofonumuza gelen cevaplar. Memur mu olmak istiyorsun yoksa kendi işini mi kurmak istiyorsun?
Kendi işimi kurmak istiyorum.
Mesela ne kurmak istiyorsun?
Ben mesela resim alanında ilerlemek, onun şeyini yükseltmek istiyorum.
Resimle alakalı işler yapmak istiyorsun. Resim peki yeteneğiniz nedir? Ne durumda?
Şimdi Güzel Sanatlar Lisesi'ne hazırlanıyorum.
Güzel Sanatlar Lisesi'ne.
Hı hı.
Sonra konservatuvar.
Aynen.
Ondan sonra da kendi işini kur.
Aynen.
Kendi işimi kurmak isterim tabii ki.
Kendi iş. Ne iş mesela?
Fark etmiyor.
Fark.
Kendi işimi kurmak biraz daha mantıklı gelir.
Ne gibi iş mesela kurmak istersin?
Yani her ne olursa olsun kendi işin daha mantıklı. Şu an mesela bir öğrenci hayatları belli ortada. Okuyorsun okuyorsun, sonunda ya bir A101'de çalışıyorsun ya da şokta çalışıyorsun. Yani her şey ortada da bellidir.
Kendi işimi açmak istiyorum.
Ne iş mesela?
Sanayi.
Sanayi. Ne yapacaksın mesela?
Evet, sanayi.
Sanayide bir sürü
Elektrik, üst yapı, elektrikçi, üst yapı.
elektrikçi.
Aynen. Üst yapı yani ne demek? Üst yapı çöp arabaları, itfaiye.
Hurda arabaları sen...
Hepsini bir şey yapıyoruz, topluyoruz. Aynen, doğrudur. Sanayide olan para bir şu anda yok.
Kendi işimi kurmak tercihim olur.
Neden peki?
Neden? Çünkü geliri daha çok olur. En azından farklı şeylerle tanışırsın. Ticaret daha gelirli olur. Ticaret daha çok getirisi var. Memur sabir bir maaşa bakmaktansa geliri daha yüksek oluyor ticaretin. Sabit. Bir araba sahibi bile olamıyorsun doğru düzgün. Evet.
Peki sen?
Parası.
Memur mu olmak istiyorsun yoksa kendi işini mi kurmak istiyorsun?
Memur.
Memur.
Abi şu an bakarsan politikaya, hani ekonomiye bakarsan abi, insan kendi işini kursa daha güzeldir. İnşallah da nasip olur abi. Çünkü abi ticarettir bir sefer. Sen kendi işindesin. İstediğin zaman izin günlerin olabilir mesela. İstediğin zaman işe gidip gelebilirsin abi. Memur olsan abi kölelik sistemidir. Bunların hepsi abi kölelik sistemidir. Abi gençler şu an mesela memur olsa abi sistem üzerine gidiyorlar. Bilgisayar başından maaşıyorlar abi. Sen kendi işini yap. Daha güzel piyasaya gir. İnsan piyasada abi büyüyor, gelişiyor.
Şu anki ülkemizin geldiği durumlardan dolayı memur olmak istemezdim. Ki öyle bir seçeneğim de vardı, olmadım. Kendi babamın işine gittim yani ondan şu an daha memnunum. Yani şu anki toplumumuza baktığımızda önceden bir memurluk bir veya devlet yanında bir işe girmek daha güzel bir şeydi. Ama şu anki duruma baktığımızda hani bir memurluk çok da güzel gelmiyor insanlara.
Kendi işimi kurmak isterim.
Ne iş mesela?
Veteriner.
Veterinerlik.
Evet.
Önce okulunu okuman gerekiyor o zaman.
Evet, biliyorum.
Şimdi bu memur olma ve serbest iş konusu tamamen zamanın şartlarına ve ekonomik koşullarına göre değişen bir durum.
Günümüz için söylersek günümüzde bu ekonomik krizler, dengesiz dalgalanmalar sonucunda memur olmak daha avantajlı gözüküyor. Her ne kadar istenilen seviyede olmasa da. Çünkü en son bir korona olayında memurlar evlerinde yatarken serbest iş sahipleri çoğu işini bırakmak zorunda kaldı. Dükkanlar kapandı. Dolayısıyla o açıdan az da olsa yani memur kazancı daha güvenlikli olarak gözüküyor. Ama serbest mesleğin de kendine göre avantajları var. Risk daha fazla ama kazanç da daha yüksek. Bu tamamen kişilerin yapısına bağlı olan bir şey. Daha çok cesurca karar alabilenler serbest iş yapmalarını tavsiye ederim. Kendi işlerini kurmaları, özgüvenli bir şekilde hareket etmeleri tabii ki daha iyi olur. Sevdikleri işi yapsınlar. Çevrenin, anne babanın yönlendirmesinden çok kendi mutlu oldukları, huzur duydukları bir işle meşgul olurlarsa kendileri için daha iyi olur. Bu alanda da daha çok kazanırlar, daha çok mutlu olurlar.